Videoya hemen geçeceğim. Fakat bu kanalımda izlediğiniz ilk video olabilir. Önce kendimden bahsedeceğim. Adım Murat Yalçın. Emekli olduktan sonra Balıkesir Altıyol ilçesinde köyüme beyaz yakalı çiftçi olarak döndüm. 2004 yılında 5 dönüm arazime ceviz fidanlarını diktim. Şimdi planlı, programlı ve bilinçli bir tarım uygulaması neticesinde Balıkesir irisi cevizi ürettik. Yaptığım her faaliyet sonunda sizlere faydalı olabileceğini düşündüğüm eğitim videolarıma devam edeceğim.
Değerli takipçilerim, şu anda Aybars'ın tarlasına geldik. İlk sürümümüzü yaptık. Yine bahçemiz oldukça muazzam bir şekilde ot kaplamış. Benim traktörümün boyunu geçen otları görüyorsunuz. Bu otların hepsi temizlenecek ve sizlere de aynı şekilde bunu kaydedeceğim. Bu esnada çitlerimizin hemen yanında traktörle yanaşamadığımız yerleri ise arkadaşımız motorlu tırpanla temizliyor. Şimdi biraz sonra onu da hani görmüş olacağız. Şöyle ben yapılan yerleri de göstereyim. Gördüğünüz gibi otlardan temizlenmiş oluyor yavaş yavaş. Şimdi arkadaşımız motorlu tırpanla temizliğini yapıyor. Evet, gördüğünüz gibi evet, oldukça yoğun bir bölge olmasına rağmen elindeki alet çok rahat bu işi yapması için uygun bir alet. Motorlu tırpanı kullanırken mutlaka eldiven kullanınız. Ayrıca maske, yüz maskesini mutlaka kullanınız. Çünkü önünüze gelen taşlar, işte dallar veya kestiğiniz ottan çıkan parçalar yüzünüze mutlaka geliyor. Onun için dikkatli davranmanız gerekiyor. Bakın, çitin olduğu yerdeki bütün şeyleri kesti. Şimdi bu yeşilliğe girdi.
Arkadaşımız bu konuda oldukça tecrübelidir. Gördüğünüz gibi çitin etrafını temizliyor. Diğer yerleri ben zaten alacağım. Ama çitin kenarlarını ona bıraktık. O temizliğini yapmakta. Kafana bak sen, boş ver. Gitmiyorsa elinle kaldırıyorsun o kadar. Kafana bak, kafana bak. Aybars arkaya değil, kafana bak. Şu anda traktörle sürdüğümüz tarlamızda kıyılardaki ağaçlarımızın diplerine fazla yanaşamadığımız için arkadaşlarımız el çapasıyla çapalıyorlar ve toprağı havalandırıyorlar. Böylece toprak işlemi bitirmiş oluyoruz.
Merak ettiğiniz bir şey varsa aşağıdaki yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Sizlere mutlaka dönüp cevap vereceğim. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Keyfiniz yerindedir. Videoyu kapatmadan önce eğer bu video ile beni tanıdıysanız çok şanslısınız. Ceviz üreticisi olarak ihtiyaç duyduğunuz her konuda bilgilenmek için abone olun, zili açmayı unutmayın. Kanalıma henüz abone olmadıysanız kanala abone olabilirsiniz. Ceviz yetiştiriciliği konusunda size yardımcı olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalınız.